Efendim, ülkemizde bir şap hastalığı kriziyle karşı karşıyayız. Zaten süt para etmediği için zor durumda olan süt üreticileri bir de şap hastalığıyla mücadele ediyor. Eskişehir Süt Üreticileri Birlik Başkanı Yüksel Gedik, kentte süt üretiminin büyük ölçüde azaldığını söyledi. Öyle ki Eskişehir'de bir süt krizi yaşanabileceğini belirtti. Ulusal Süt Konseyi'nin verilerine göre Türkiye'nin iki bin yirmi beş Ocak-Eylül döneminde süt ürünleri ihracatının yüzde on yedi artarak dört yüz milyon dolara yükselmesini değerlendiren Eskişehir Süt Üreticileri Birliği Başkanı Yüksel Gedik, Eskişehir'de tablonun tam tersine döndüğünü, şap hastalığı ve düşük süt fiyatlarının üreticiyi zor durumda bıraktığını söyledi. Üreticilerin şap hastalığıyla mücadele ettiğini belirten Eskişehir Süt Üreticileri Birliği Başkanı Gedik, süt üretiminin ciddi oranda azaldığını ifade etti.
Örnek veriyorum, günde on ton topluyorsak bu yani üç buçuk dört beş ton falan civarında. Çünkü tamamen sütler hastalıktan dolayı düştü. Hayvancılık bitiyor. Burada biz hep dile getiriyoruz. Süt para yapmıyor. Süt olayı şimdi on dokuz altmış verdiler. on dokuz altmışı biz üreticiye yansıtamayacağız zaten. Burada tabii ki büyük bir e, sıkıntı var. Sütler zaten para yapmıyordu. Şimdi bir de hastalık çıktı. Şap hastalığıyla mücadele ediyoruz. Şu anda Eskişehir bölgesi tamamen e, girdi çıktılara kapalı. Tarım İl Müdürlüğü tarafından kapattılar. Çünkü bu şap hastalığı öyle ki e, öldürücü bir hastalık. Çok zayiat verildi. Eskişehir genelinde çok zayiat var şu anda. Çok öldü.
Sütü de etkiliyor.
Sütü de etkiliyor tabii. Süt olmuyor. Hayvanların göğüsleri tamamen e, bitiyor. Kopuyor. Göğüsleri kopuyor. Çünkü damızlık hayvanda, sağlam hayvanlarda direkt göğüslerine vuruyor. Göğüslerine vurduğu zaman buradan süt alınmıyor. Tabii ki o hayvan bir daha bir daha süt de verme şansı yok. Hayvan bir daha kesime gidecek yani eğer sağ kalırsa.
Üreticilerin hayvanların ağızlarındaki yaraları geçirmek için çeşitli ilaçlar kullandığını ama ilaçların sütleri bozduğunu kaydeden Gedik, üreticilerin özellikle köylerdeki çiftçilerin çok zor durumda olduğunu belirterek devletin mutlaka destek vermesi gerektiğini söyledi.
Üreticimiz haliyle tedavi yönüne gidiyor. Tedavi yönüne gittiğinden dolayı işte karbonat atıyor, bilmem işte başka değişik ilaçlar atıyor hayvanların ağızlarına falan, e, o yaraları e, şey, tedavi yapması için. Ne oluyor? E, o da sütlere tamamen geçiyor, sütler kesiliyor. Sütler bozuk çıkıyor. Yani sütleri de alamıyoruz. Burada o kadar sıkıntı var ki üretici yani eğer böyle giderse yaşanır tabii ki.
Bir süt krizi yaşanır mı Eskişehir'de yakın zamanda?
Süt bulamayacak yani şeyler, sanayicilerimiz.